Kanka bir tane üzgün video çekelim mi? Herkesin ağlayacağı. Çok iyi olur kanka, hadi. Şimdi ben videoyu başlatacağım. Tamam kanka. Üzgün video başlamıştır. Kanka hadi bir kafeye gidelim. İnternet kafeye gidelim. Olur kanka. Dur, videoyu yanlış yaptık. Kanka internet kafeye gidelim de biraz PUBG ya da Roblox oynayalım. Olur, bir de Melon Playground. Aynen, benim ismim Melon. Tamam, benim de Kol. O sırada körütler gelir.
Hey oldu hami, hadi dövelim. Evet hadi dövelim.
Ve iskelet ordusu geldi. Anlamadım. Anlamadım. İskelet ordusu.
Biz Osmanlı ordusuyuz oğlum. Osmanlı tokatıyla öldürürüm bak. Ah kolum acıdı.
Hiçbir şey olmadı.
Korkuyorum kanka. Oy. Ah. Sen çekil, ben kendimi feda ederim.
Geldim. Ah.
Bana bir şey yapamıyorsun. Au. Au. Aa, canım gitti. Ah, canım yandı. Ah, yandım.
Aldım yandım yok mu?
Aa, kardeşimin şeyi top oldu. Neyse. Adam gitti ama. Hayır. Bir sesler duyuyorum. Galiba kankam yeni bir kanka edildi. Hemen düş. Uy. Bum. Ah. Şöyle geçeyim. Kanka video hazırdı. Sen niye benim kafama atladın? Ben de senin kafana atladım. Ah.
Arkana bakma.
He, ne oldu ki? Kötü bir şey mi?
Evet.
Ama
Şimdi onun laciverti bu. Eşşoğlu eşek. Gelin gelin. Elinize birisi şunu da alsın. He. Şöyle.
Şimdi bunu aktivite edeyim. Evet. Hayır dostum, ona bir şey yapamazsın. O sırada Melon önüne geçer. Hayır, ona bir şey yapma.
Yapacağım.
Kanka bana yaptın. Kanka iyi misin? Kankan iyi değildir. Aa, kankamı öldürdün. Dur keseyim. Kafasını kes. Benim gibi iskelet olacaksın. Aa! Seni keseyim. Şimdi sana deney yapacağız. Hayır, benim kankama deney yapmayın. Ve o sırada deney. O sırada deney yerine giderler. Çek kanka, çekiyorum. Ay. Çek. Şimdi buna deney yapıp bizim gibi iskelet olmasını sağlayacağız. Zaten kankası gitti. Hadi bakalım.
Evet, adama deneyler yapacak ve kafası kaldı sadece bak. Şimdi ben buna bir tane iğne yapacağım ve normal olacak. Bu iğne herkese uyuyor. Şimdi ben buna ne yapacağım? Ve bir de bunu. Ve bir de. Ay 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 ay. Neyse. Arkadaşlar dışarıda yağmur yağıyor. Antalya burası. Burası Antalya. Antalya'da yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor diye oyuna da yağmur yaptım. Şimdi ne yapacağız? Yağmur yağıyor. Hiçbir şey yapmayın. Şu makineye koyalım. Soğuk. O kafa soğuk ve hiçbir şey yapıp da konuşamazsın. Böyle kapattı. Uğur bu. Ama dur.
Tamam, şimdi deney masasını getirdin mi?
Götürmedim, şimdi götürüyorum.
Oh. Cebime de koymayın şunu. Dolabı getirdin mi?
Ne dolabı ya? Ben dolap falan götürmedim.
Dolap hazırlanıyor. Ve dolap hazırlanmıştır. İçine geçmiş için bu modu açarız. Ve o modu açtıktan sonra dolap hazır olur.
Evet kanka, dolap hazır. İçine ne koyayım? Mama miga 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 koy. O ne ya? İğneler yani. Tamam iyi, anladım. Ne varsa koyayım mı yani? Evet, ne varsa koy. Allah belanı. Evet, ne varsa koydum. Ne varsa.
İnterneti mi kapatsam? Ne diyor? Koca haber mi? Bolu'da deprem İstanbul'da. Ya tamam, bizim Antalya ile ilgili değil. Kapat interneti de.
İhihihi ha ha ha. Şimdi şu kafayı bir koyalım. Hem bunda bir hastalık var. Şimdi bunu takıyoruz ve iskelete dön. Bu bizim gibi iskelet değil. Isıtıcıyı getirmek lazım. Isıtıcı lütfen.
Tamam, getirdim.
Arkadaşlar bu Beko ısıtıcı.
Arkadaş o Beko ısıtıcı değil, o ateş silahı. Haberin yok. Salak ya.
Şunu da çalıştırayım. Al bakalım. Al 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 al. Galiba yanlış yere yaptık. Dur. Şöyle. Bu yanmıyor.
Ya da şu diğer bek ısıtıcıyla yapmak lazım. Çünkü böyle olmuyor. Bu da olmuyor. Biz bu kafayı nasıl tutacağız? Bir fikir bulun bana. Aa, kafa gitti. Zolt. He, ne oluyor? Bir söz geldi Zolt diyor. Aha bizim gibi bir iskelet geldi. Ye, iskelet yaptık.
Ya kanka ne oldu? Benim kankam nerede?
5 kişi olduk. Ve o sırada eski kankası gelir.
Kanka, kanka.
Burada güvenlik niye yok? Güvenlik! Aa! Güvenlik de şu olsun. Ben mi güvenliyim? Evet.
Ya of ya. Yağmur yağmur bir de güvenlik buldunuz. Aa kanka. Efendim.
Gülemezsin. Git.
Ama ben senin eski kankandım.
Şimdi iskelet kankalarım var. Üzülme, ben de senin kankanım.
Tamam. Girebilir miyim?
Gir hadi.
Yeah.
Ya girmesine niye izin veriyorsun çocuğuma? Girmeyecek. Tamam ya. Kanka ben seni gizlice gizletirim. Ne dedin? Seni kovdum işten. Geç.
Of. Ay kafam.
Nöbetçi ol. Bu çocuğun girmesine izin verme. Ya da onu iskelet yap.
Kanka iskelet yapamayız da bu oyun niye bu
Ve o sırada bu mu? Bu laya gelirler. Orada mağazada çok güzeller. Ama kötü bir haberle sonunda orası biter. Bir tane köydelerler. Ve deprem olmaya başladı. Aa, kanka deprem oluyor. Evet gördüm. Deprem oluyor.
Oğlum köyde deprem olmuş. Evimize bak, ne olmuş evimize? Bir şey olmuş bizim eve.
Evet, niye böyle bir şey oldu? Ve o sırada bir tane birisi gelir. Ay. Ya oğlum ne yaptın? Heh. Ve o sırada kapalı. Ve o sırada bir onu uzaya gönderir.
Ah. Hey, ne yapıyorsun?
Öldürürken uzaya giderler. Ah hayır. Dün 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 dün.
Ay. Aha kanka, uzaya geldik. Uzaylılar mı var acaba? Aynen, uzaylılar olabilir. Dikkatli ol. Aynen kanka. Uzaylılar olabilir. Uzaylı olmadan kaçmamız lazım. Hey siz ne yapıyorsunuz bakalım? Kanka kendini tehlikeye atma. O bir uzaylı. Şimdi kankamı çağırdım. Kanka şunları döverim. <clears throat> Ah, kanka git. Oh. Uy. Au. Uy.
Gel bakayım.
Uy. Sen kimi? Sen kimi ne yapıyorsun? Uy. Hop ya. Au.
Seni döveceğim Poyraz.
Ne? Benle yaklaştın. Sana ne oldu? Poyraz öldü. Poyraz öldü. Zaten onu sevmiyordum. İyi oldu. Ben bir kızım. Normalde seviyordum. Ama sevmiyorum. Şöyle huya. Yeah, oy.
Oy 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 ay. O sırada uzaya tehlikeli bir şey koydular. Ve patlattılar. Ah, burada da video bitti.